Merhaba arkadaşlar, herkese sağlık, mutlu, huzurlu günler dilerim. Bugün yine bağımızdayız. Eksik kalan yere ot ilacı uyguluyoruz. Vurmamıştık buralara. Şöyle göstereyim, bir 31 Ocak bugün. Cumartesi. Şöyle köyümüzün konumunu göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şurada tam dağın eteğinde eski, daha yukarıda da köyler var. Oralar biraz daha yüksek, güzel yerler. Yani eskiden bizden önce köyümüzün tarihçesinden bahsedeyim. Frikler dönemine, Pontus Rumlar döneminde, daha önce Frikler dönemine dayanıyor bu Erbaa'nın tarihçesi ve bizim köyün tarihçesi. Milattan önce 200. yıl, evet 200. 100. yıla kadar dayanıyor tarihçesi. Hatırladığım kadarıyla öyleydi. Köyümüzde kral mezarı var bir tane. Daha önce videolarımda bahsetmiştim. Kilise yeri var. Eski bir su var. Men tapınaklarından iki tane men tapınağı, iki mi üç mü men tapınağı var. Mezar var, kaya mezarları. Böyle bir tarihçesi var. Yani Erbaa'nın en eski köyü, tarihçesi açısından en eski köyü diyebiliriz. Daha önce Rumlardan, bu bağcılık da belki de bize onlardan kalma. Böyle asma değil de daha önceden yer bağları şeklinde vardı. İşte bu şurada mesela gözüküyor. Kaya büyük bir üstü hafif yeşil bir kaya var köyün üst kısmında. Orada kral mezarı var. Ayrıca sunak var arkadaşlar. İşte eskiden tanrılar için kurban edilen şeylerin sunak deniyormuş onlara. Artık şarap mı veya işte su mu, kan mı dolduruyorlar. Oralara işte kurban edilen hayvanların kanıyla mı dolduruyorlar ya da şarap şişeleriyle mi dolduruyorlar bilmiyorum. Ama sunak deniyor. Ben araştırdım da internetten sunak olarak gözükmekteydi. Hatta alev çukuru da söyleniyor. 5-6 tane delik şeklinde oyulmuş güzel bir işçilik var. Vardı daha doğrusu ama patlatmışlar, kırmışlar arkadaşlar. Bilinçsiz insanlar gerçekten tarihe büyük zarar veriyorlar. Halbuki ya onun içinden ne çıkacak yani? Öyle bir 30-40 santim derinliğinde çukurdu. Güzelce oyulmuş. Ama işte bilinçsizce insanlar kıyıp parçalıyor altından bir şey çıkar mı diye. Köyümüzün konumu bu şekilde. Karşıda şöyle göstereyim, evler gözüküyor mu bilmiyorum. Burası da Erbaa. Tokat yolu oradan. Karşı tarafta Tokat zaten. Tokat'ın kuzeyinde yer almakta bizim ilçemiz. Yine bağdayız arkadaşlar. Hafif rüzgar var.
Artık yavaş yavaş işler başlıyor. Şimdi bazı arkadaşlar budama dönemini veya işte ilaçlama planını soruyorlar. Arkadaşlar budama dönemi Ege bölgesinde başlar artık. Bizim burada biz Şubat'ın 20'sinden sonra planlıyoruz. İlaçlamayı da şöyle arkadaşlar. Budamayı yaptıktan sonra, yani soğuk bölgelerde daha geç, Mart'ın 15'ine kadar uzar budama. Yani rakımı 600-800 olan yerlerde Mart sonu gibi, hatta Mart'ın 15'inden sonra budama yapılsa daha iyi olur. Budadıktan sonra bakırlı, bakır oksit, bakır oksiklorür, bakır hidroksit, bakır sülfat. Bunlardan biri budamadan sonra budanılan yerlerdeki açılan o bitki açısından, canlı açısından yaraları daha kolay kapılması veya mikrop kapmaması için dezenfektan madde gibi bir bakırlı uygulama olabilir. Daha sonra açmadan önce tomurcuklar kabarmadan önce bağ uyuzu ve salkım güvesi için işte kükürtle bir insektisit uygulanabilir. Bu açmadan önce yapacağımız uygulamalar. Gübreleme ise işte Mart sonu gibi açar açma döneminde bakır sülfat uygulamayı planlıyorum ben. Toprağınızın durumuna göre, analiz durumuna göre siz buna kendiniz karar verebilirsiniz. Benim burada bakır sülfatla başlayacağım arkadaşlar. Kükürtlü olduğu için. Hem de ürün kalitesi de daha iyi oluyor arkadaşlar. Yaprak, üzüm iyi oluyor. Üre ve benzeri şeylerde biraz sıkıntı yaşanabiliyor. Yaprak kalitesi iyi olmuyor arkadaşlar. Bunu öncelikle belirteyim. Çünkü kullanan kişilerin yapraklarını gördüğüm için biliyorum arkadaşlar. Çok kalın oluyor ve yenecek gibi değil. İnanın aradaki farkı benim yaprağı görünce anlarsınız zaten. Onunla başlayacağım. Daha sonra işte açtıktan sonra bir bakırlı ilacım daha var. İçinde mikroelementlerin olduğu. Onunla devam edeceğim. Çok az bir bakır miktarı ama genel ağırlıklı Bioster diye bir firmaydı herhalde. Alman firması. Onu daha önceden almıştım. Onu uygulayacağım. İşte bir kükürt uygulaması olur. Kuru kükürt. Daha sonra bir açmadan önce bir mikroelement uygulaması, çinko, bor, mangan, demir, işte mikro iz elementlerin yer aldığı bir yani yoğun bir şekilde yer aldığı bir uygulama olur. Bunun için yapıyorum. Bu çiçeğe bitkinin eksik vitaminlerine girmemesi, güzel çiçek açması, iyi tane tutması açısından bu önemli bence. Bunu denedim arkadaşlar. Bunu yaptığımda Hatta paylaşmıştım, biri sormuştu. Crop Extra diye bir ürün, Amerikan menşeli. Onu uyguladığımda gerçekten bitki daha iyi tane tutumu oluyor. Güzel oluyor. Tabi bu aşamada yani kimyasal ilaç kullanmanıza gerek yok. Ondan sonra açtıktan sonra yine bu sefer fosforoz asidi. Bu da mildiyoya karşı etkili ama aynı zamanda bitkideki canlılığı, hareketliliği artırıyor. Yani şöyle damarları açıyor diyorlar buna ilaççılar. Herhalde ATP yani yani şey taşınmasını, ona amino asit taşınmasını, bitkiler içindeki hareketliliği arttırıyor. Onun için yani hormon falan değil, fosfor asidini girdiğinizde görürsünüz zaten. Onun da işte yine mikroelement iyi tane tutumunu sağlamak için bu süreçte bir daha uygulanır. Gülleci bulanma için bu yıl işte kimyasal ilaç kullanmamaya dikkat edeceğim daha fazla. Her yıl daha artırarak gideceğim buna. Gülleci bulamacı, yine bir bakır uygulaması. Bu şekilde devam edeceğim. Arkadaşlar bu şekilde bu yıl gün dönümüne 21 Haziran'a kadar böyle götürmeyi planlıyorum. Daha sonrasında ise artık kimyasal ilaçlara geçip geçmeyeceğimi hava şartları belirleyecek. Yine bakır uygulamalarım devam eder. Lekesiz tabii, yaprakta iz bırakmayan. Salkım güvesi için mecbur kalabilirim arkadaşlar. Çünkü popülasyonun arttığı dönemde geliyorlar ilçe tarımdan. Benim şurada tuzak var. Orada bakıyorlar. Yoğunlaştığı dedikleri anda mecbur ilaç at diyorlar. Onun için ilaç atıyoruz. Onu uygulayacağız. Eğer bakalım, şu anda öyle bir planım yok ama inşallah olmaz ihtiyaçta. Onu uygularım. Bir de külleme için açtık 21 Haziran'dan sonra hastalıklar artma ihtimali oluyor. Ondan sonra bir kısa süreli Vivando külleme için veya işte daha 7 günlük falan bulabilirsem öyle bir ilaç girerim. Yine mildiyo ve diğer şeyler için bu aralarda ayda bir kez benim satmakta olduğum Azole, Azobakteri, Vinalende IB4, bunu sürekli uygulayacağım arkadaşlar. Bunu ayrıca belirtmek isterim. Yani bu benim olmazsa olmazım olacak bu yıl. Onun için sizlere de tavsiye ederim. Eğer düşünürseniz iletişime geçebilirsiniz. Bunu uygulayacağım. Bunun özellikle attığımız kimyasal ilaçların bitkiye zararını, toprağa zararını, ot ilacını falan azaltıyor. Ot ilacıyla birlikte vuruluyor. Yani güzel bir bakteri. Yani canlı bakteri. Canlandırıyorsunuz klorsuz suda. Daha sonra uyguluyorsunuz. Ot ilacıyla karıştırabiliyorsunuz. Ama diğer ilaçlarla karışmıyor arkadaşlar.
Şimdi bunu da uygulayınca bunun ayrıca şöyle faydaları da var. Yani serbest azotu bitkiye bağlıyor. Bitkinin sürekli bir azot sağlıyor arkadaşlar. Azotsuz bırakmıyor. Yani daha çok sürgün istiyorsanız az bir miktarda azot atmanız gerekebilir veya damlamadan yani verebilirsiniz. O azotun da daha iyi alınmasını sağlıyor. Zaten en büyük etkisi de bu azolenin şudur arkadaşlar. Azolen topraktaki bulunan azot, fosfor, potasyum, çinko, bor, mangan, bütün elementlerin daha iyi alımını sağlıyor. Yani bu da gübrenin daha az kullanımını, daha az sarfiyat, daha tasarruflu gübre kullanımını sağlıyor. Toprağı da aşırı kimyasallaştırmamış oluyorsunuz. Ayrıca sıcaklık, soğukluk farkındaki stresi de alıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bakteri olduğu için organik madde kaybını engelliyor. Canlı bakteri arkadaşlar. Toprağın nefes alabilirliğini artırıyor. Yani bunun gibi birçok etkisi var olumlu yönde. Ben özellikle bu ürünü kendim kullanacağım. Sizler de paylaşacağım inşallah. Sizler de öneririm. Yani kimyasal ilaç kullanmama, yani şeyim, asıl şeyim bu olacak benim. Yani desteğim bu olacak bakteri. Bu yıl göreceğiz. İnşallah yani geçtiğimiz yıl kullandık. Yani ben bu üzüm sezonunun sonuna denk geldiğim için bağda kullanamadım ama işte çilekte, işte şeyde, yonca'da adam 11-12. ayda tekrar biçim yonca alıyordu. Çilekte mesela çok arkadaş yine kullanacak bu yıl. Çok faydasını gördü. Şöyle damlamadan ve yapraktan verdiğinde ben mesela onun çileğini sürekli alıyorum. Çok lezzetli ve güzel bir çilek oldu. Geçen yıllarda bu kadar tadı lezzeti olmuyordu ama gerçekten geçtiğimiz yıl muhteşem bir olgunlaşma, lezzet oluşturdu. Yani kesinlikle öneririm. O gramajlarda işte 100 gram, 200 gram ufak paketler hobi bahçeler için, ev bahçeler için kutunun içinde 3 paket şeklinde satılıyor. Onlar 600 lira arkadaşlar. 3150 lira 100 gram olanı, 2,5 dönümle 10 dönüm yere kadar gidiyor bitki yoğunluğuna göre. Yani 10 dönüm işte tarla bitkileri, buğday, arpada kullanılıyor. 10 dönüm tarala atarak. 2,5 dönümde işte serada hem damlamadan hem yapraktan verildiğinde ikiye bölüp 2,5 yapraktan 2,5 damladan verebilirsiniz. Böyle daha güzel olabiliyor. Ama damlama olmayan yerlerde yapraktan verilebiliyor. Bu özelliği de güzel. Hem yapraktan hem damlamadan hem de yağmurlama şeklinde verilebiliyor. Çiçek seralarına, marullarda çoğu yerde kullandık bu geçtiğimiz sezonun sonuna doğru. Ve olumlu yanıtlar aldık arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Ben kullanacağım yani. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlık, mutluluk, huzurla kalın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.